Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere Adalet Bakanlığı Şubat'ın 23'ünde ilan açmıştı. Mart 12'sinde de son buldu arkadaşlar. Başvurularımızı yaptık. Bu süreçte sizlerin yanında olmaya çalıştım elimden geldiğince. İnfaz Koruma Memurluğu, Mübaşirlik, Zabıt Katipliği ve İcra Katipliğine yönelik videolar çektim. Hayırlısı olsun arkadaşlar hakkımızda. İnşallah herkes istediği yerlere gelir, yerleşir. Yerleşemeyenler için yeni bir fırsat daha var arkadaşlar. Bu da hem de KPSS 70 baraj şartı yok. KPSS 60 istiyor. Jandarma Genel Komutanlığı muvazzaf sözleşmeli astsubay alımları var arkadaşlar. 15 Mart'ta başlıyor. 28 Mart'ta başvurular sona eriyor. Şimdi dilerseniz bu başvurularda neler var, nelere dikkat edeceğiz? Biraz bunlara bakalım. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bakalım, başlayalım hemen. Şimdi arkadaşlar toplamda Jandarma Genel Komutanlığı 1640 kişi alacak. 10 katı çağrılacak arkadaşlar. 10 katını mülakata çağrılacaklar. 1600 kişinin 10 katı mülakata çağrılıyor ve KPSS 60 baraj şartı var. Erkeklerde toplamda 1296 kişi alacak. Bayanlarda 262 kişi alacak arkadaşlar. Şehit veya vazife malulü eş ve çocukları, şehit ve gaziler içinde, şehitlerin eşi olabilir, gazi eşi içinde 68 erkek, 14 bayan, toplamda 1640 personel alımı yapacak arkadaşlar. Peki bunun da sınıfları var. Jandarmaya erkek 1090 kişi alınıyor. Personel sınıfına 68 kişi alacak. İkmale 18 kişi, maliyeye 2 kişi, istihkama 36 kişi, bakıma 42, muhabereye 25, bando takımına 1, sağlık kısmına da 14 tane erkek aday alacak. Bayanlarda da personele 10 kişi, ikmale 7, maliyeye 3, bakıma 2, bando takımına 1, sağlık kısmına 1 aday alacak arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şartlarımız neler, neler değil onlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi şartlara geçmeden önce size şunları da söyleyeyim arkadaşlar not olarak. Yüksek öğretim kurumlarının biyoloji, kimya, fizik, genetik bölümlerinden mezun olan adaylardan seçme sınavlarında başarılı olanlar kriminal birimlerinde istihdam edilebilecektir. Şehit veya vazife malulü eş ve çocuklar için belirlenen kontenjanların tamamlanamaması durumunda eksik kalan kontenjan jandarma branşında eğitim seviyesine ve cinsiyetine göre normal aday kontenjanına aktarılacaktır. Yani arkadaşlar siz başvurun. Buralarda boşluk olursa, kontenjan dolmazsa diğer alanlarda alım olacak. Başvurunuzu yapın arkadaşlar. Lisans ve ön lisans kontenjanları başvuruların tamamlanmasına mütakip belirlenecek olup Lisans veya ön lisans kontenjanlarının doldurulamaması durumunda eksik kalan kontenjan diğer eğitim seviyesine aktarılacaktır. Jandarma haricindeki branşların kontenjanının doldurulamaması durumunda eksik kalan kontenjanlar eğitim seviyesi ve cinsiyetine göre jandarma branşına aktarılacaktır arkadaşlar. Kadın jandarma branşının kontenjanının eksik kalması durumunda eksik kalan kontenjan eğitim seviyesine göre erkek jandarma branşına aktarılacaktır. Temini yapılacak branşlar için kaynak gösterilen bölümlere denk bölümlerden mezun olanlar YÖK tarafından verilen denklik belgesini sisteme yükleyerek başvuru yapabilirler. Adaylar belgelerini sisteme yüklemek zorundadırlar arkadaşlar. Adayların en son mezun olabilecekleri ve mezuniyet belgesini ibraz edebilecekleri geçici kayıt tarihi 16 Ağustos 2021. Yani arkadaşlar şu an öğrencisiniz, daha mezun olmadınız ama 16 Ağustos'a kadar mezun olabiliyorsanız siz de başvurabiliyorsunuz. Buna da dikkat edin. Covid-19 salgını nedeniyle sınav tarihleri ve diğer aşamalarla ilgili hususlar ayrıca duyurulacaktır. Seçme sınavına çağrılacak tüm adaylardan HES kodu istenecektir diyor arkadaşlar. Seçme sınavlarında başarılı olan ve geçici ön kayıt yaptırmak isteyen adaylar personel temin sistemi üzerinden açılacak olan geçici ön kayıt butonuna işaretleme yapacaklardır. Geçici ön kayıt butonu ile ilgili bilgilendirme personel temin sistemi üzerinden ayrıca duyurulacaktır arkadaşlar. Şimdi genel koşullara bakalım. Burada bizi ilgilendirenlere bakalım arkadaşlar. Zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Buna herkes başvurabiliyor. Temini yapılacak birinci maddedeki branşlara yönelik tablo 2, tablo 3. Bu tabloları incelemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Lisans ve ön lisans bölümlerinden mezun olmak ve geçici kayıt tarihine kadar mezun olabilecek durumda olmak. Yani 16 Ağustos 2021 geçici kayıt tarihi. Siz o zamana kadar mezun olabilecek durumdaysanız siz de başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Lisans mezunları veya geçici kayıt tarihine kadar mezun olabilecek durumdaki adaylar 2019-2020 yılında yapılan KPSS'den genel yetenek, genel kültür kısmından en az 60 almaları gerekiyor arkadaşlar. P3'ten lisanslar en az 60 alacak. P93'ten de ön lisanslar en az 60 alabilirlerse başvuru yapabilirler. Peki yaş şartı ne? 27 yaşını bitirmemiş olmak. Yani 1 Ocak 1994 ve sonrası doğanlar başvuru yapabilecektir. Hocam benim yaşım geçti. Yaşım 30 ama yüksek lisansım var. Siz de başvurabiliyorsunuz. Bakın. Lisansüstü öğrenimini tamamlamış adaylar için 32 yaşını bitirmemiş olmak, yani 1 Ocak 1989 sonrası doğmuş olanlar başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Silah taşımaya ve silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak, TSK Sağlık Yönetmeliğinde belirtilen şartları taşımak ve Sağlık Yeteneği Yönetmeliği değerlendirme çizelgesinde 1 numaralı subay ve astsubay adayları değerlendirme sütununa göre muvazzaf sözleşmeli astsubay olur. Sağlık Kurulu raporu almış olmanız lazım ki arkadaşlar başvuru yapabilirsiniz. Daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik, ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olmak, alkol, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamak. Arkadaşlar bu şartları siz okursunuz. Ben size bilmeniz gereken önemli yerleri söyledim. Şartlarla ilgili 19 tane şart var arkadaşlar. Açar bakarsınız. Başvuru yöntemi ve başvuruların yapılması. Başvurular sadece E-Devlet üzerinden olacak arkadaşlar gene. Başvurular sadece vatandaş jandarma.gov.tr personel temin sisteminden yapıyorsunuz. Giriş adresi Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Sistemi üzerinden E-Devlet kapısı vasıtasıyla yapılacaktır arkadaşlar. Başvurular kılavuzunu okuyun. O şekilde başvurunuzu tamamlayın derim arkadaşlar. Burası çok önemli. Yanlış, eksik bir şeyiniz olmasın. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Sizlere söylemem gereken önemli yerleri zaten söyledim. Lütfen siz de kılavuzu inceleyin arkadaşlar. Lütfen inceleyin. Sonuna kadar inceleyin. Bakın bu sizin hayatınızla ilgili olacak şey. 10 kata aday çağrılıyor. Yani burada sizin herhangi bir eksiğiniz yok arkadaşlar. Herhalde çoğunuz 60 üstü almışsınızdır. Yani bu size bir şans. Erkeklerde boy şartı 1.67 olacak. Onu da söyleyeyim. Bayanlarda 1.62 olacak arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra sizlerin açıp bakmanızı rica ediyorum. İnşallah videoyu da sonuna kadar izlersiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru olursa da lütfen sorun. Videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.